Videomu izleyen herkese merhabalar. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda çok lezzetli bir akşam yemeği tarifi paylaşacağım. Sebzeli köfte dizmesi yapacağız. Sizleri fazla bekletmeden tarifin yapılışına başlıyorum. Büyük bir kase içerisine 600-700 gram kadar köftelik kıyma koydum. 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 adet kuru soğanı rendeleyip suyunu sıktım. Tuz, karabiber ve daha önceden yıkayıp ince ince doğradığım maydanoz yaprağını bu büyük kase içine alıp iyice yoğuruyorum. Lezzetli iyi bir köfte için köfteyi güzelce yoğurmak önemli. Şimdi köfte hazır. Şeklini verip diğer malzemeleri hazırlamaya daha sonra başlıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp elimi de arada bir suya batırarak gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekil verip hepsini bir tabağa dizdim. Köfte hazır. Şimdi diğer malzemeleri hazırlayacağım. Patateslerin kabuklarını soyup yarım parmaktan biraz daha fazla olacak şekilde yuvarlak yuvarlak dilimledim. Köfteyi daha sonra hemen buzdolabına kaldırdım. Ben bütün malzemeleri hazırlayana kadar köfte buzdolabında dinlenecek. 3 adet patates kullandım. 2 adet de patlıcan. Patlıcanı da alacalı soyup patlıcanı yaklaşık bir parmak kalınlığında yuvarlak yuvarlak dilimledikten sonra sebzeler hazır. Şimdi artık onları kızartmaya başlayabilirim. Tavanın içerisine bir parmaktan biraz daha fazla olacak şekilde ayçiçek yağı koyduktan sonra önce temiz yağın içerisinde patatesleri kızarttım. Bir yüzü kızarınca diğer yüzünü çevirip patatesleri kızartıyorum. Patates hazır. Bütün patatesleri bu şekilde kızartacağım. Hazır olduktan sonra havlu kağıt sermiş olduğum bir tepsi içerisine alıyorum.
Böylece üzerlerindeki fazla yağ havlu kağıda akmış oluyor. Şimdi sıra patlıcanda. Yine patateste olduğu gibi iki yüzünü güzelce kızarana kadar pişirip iki yüzü de güzelce kızaran patlıcanı havlu kağıt sermiş olduğum tepsiye aldım. Bu arada şunu da söylemeliyim ki bazı videolar sizlere uzun gelebilir. O zaman yapmanız gereken video altında sağ alt köşede çarkı tıkladığınızda orada ayarlar bölümünden video hızını 1.25'e veya 1.50'ye getirerek daha kısa sürede izleyebilirsiniz. Bütün patlıcanları kızarttım. Gördüğünüz gibi tepsi içerisinde kenara aldım. Şimdi köfteleri kızartmaya başlıyorum. Tavayı iyice ısıttıktan sonra patlıcan ve patateste olduğu gibi köftenin de iki yüzünü güzelce kızartıp bir tabak içerisine alıyorum. Bütün köfteleri bu şekilde pişirdikten sonra şimdi aralara koyacağım domatesleri iyice yıkadım. 3-4 adet domates kullanacağız. İyice yıkamış olduğum domatesleri kabuklarıyla birlikte yarım parmak kalınlığında dilimledim. Ve videoda gördüğünüz gibi bir köfte, bir patates, bir patlıcan ve bir domates olacak şekilde tepsiye dizdim. Tam ortasına da kalan domatesleri yerleştirdim. Bu şekilde sabahtan hazırladıysam üzerine bir streç film kapatıp veya bir gün önceden hazırlayıp üzerine bir streç film kapatıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman üzerindeki streç filmi kaldırın ve sosunu dökün. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı da sıcak su kullandım. Sıcak su salçanın çok daha kolay bir şekilde çözülmesini sağlayacak. Eğer acılı seviyorsanız bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası kullanabilirsiniz. Sosu iyice karıştırdıktan sonra eşit bir şekilde malzemelerin üzerine döküyorum.
Sosu döktüm. Fırınımı önceden 200 derecede ısıtmıştım. Şimdi üzerine süslemek için Charleston biber koydum. Varsa sivri biber kullanabilirsiniz. Charleston biberlerin çekirdek kısmını çıkarıp dilimledikten sonra üzerine yerleştirdim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecede fırında, tepsi fırının en altına ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Yaklaşık bir 40-45 dakika fırında pişirdikten sonra çıkarıp yanında ister pirinç pilavıyla isterseniz de salatayla servis edebilirsiniz. Ben video sonuna tam garantili bir pirinç pilavı tarifi sizlere bırakacağım. O tarifi de yanına yaparak harika bir akşam yemeği hazırlamış olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda videoyu beğenir ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın.